Hazreti İshak, müjdelenmiş bir peygamberdir. Hazreti İbrahim'in oğlu olarak doğmuştur. Sabırla sınanmış bir ailedir o. Doğruyu ve adaleti anlatmakla görevlidir. Ömrünü Allah'a boyun eğerek geçirdi. Kur'an'da adı müjdelenmiştir. İmanla sabrın sembolüdür.
Hazreti Eyyüp, zenginliğiyle tanınan biriydi. Ama Allah onu sabırla sınamak istedi. Malını, evlatlarını, her şeyini kaybetti. Tamamen yalnız kaldı, karanlıkta kaldı. Ama sabırla Allah'a tevekkül etti. Dua etti, teslim olmadı. Her şey geri döndü. Hazreti Eyyub'un hikayesi, sabrın gerçek anlamını anlatır.
O, sabrın ve tevazunun sembolüydü. Hazreti Yakup, Hazreti İshak'ın oğlu, Hazreti İbrahim'in torunuydu. Ama oğluyla en büyük imtihanıydı. Yusuf, bir kuyuya atılmıştı. Ama Hazreti Yakup hep sabretti. Duası yıllar sonra kabul oldu. Hazreti Yakup'un kıssası, sabretmenin sonunda.
Hazreti Yakup, sabrı ve merhametiyle tanınırdı. Sevdiği oğlu Yusuf'u kaybettiğinde, kalbi paramparça oldu ama isyan etmedi. Gözyaşlarıyla geçen yıllar boyunca sabretti. Duasını asla bırakmadı. Her gün, sonunda Allah, Yusuf'u ona tekrar nasip etti. Gözleri aydınlandı, kalbi huzur buldu. Hazreti Yakup'un kıssası bizlere öğretir. Sabır, karanlıkta bile ışığı görebilmektir.
Hazreti Yusuf, güzelliğiyle tanınan peygamberdi. Babası Hazreti Yakup onu çok severdi. Kardeşleri kıskançlık duydular ve onu bir kuyuya attılar. Bir kervan tarafından bulunup Mısır'a götürüldü. Zindana atılsa da rüyaları yorumladı. Yıllar sonra Mısır'ın hazinelerinin başına geçti. Kendini kuyuya atan kardeşlerini affetti. Sabırla, Allah'a olan teslimiyetiyle zorlukları aştı. İhanete uğrasan da, sabır ve imanla yükselirsin.
Yusuf, A.S., bir rüya gördü. Ay ve güneş ona secde ediyordu. Babası Yakup anladı büyük geleceği. Ama kardeşleri ona kıskandı. Bir gün onu kuyuya attılar. Zindana atılmasına rağmen sabretti. Sonunda Mısır'a yönetici oldu. Zengin bir peygamberdi Hazreti Eyyüp. Sürülerce hayvanı, verimli tarlaları, güzel bir ailesi vardı ama sonra hepsi bir anda elinden alındı. Hastalandı. Vücudu yara bere içinde kaldı. İnsanlar ondan kaçtı. Yalnız kaldı. Ama o, tek bir kez bile şikayet etmedi. Yalnızca dua etti. Rabbim, başımda bir dert var. Sen merhametlilerin en merhametlisisin. Ve Allah, sabreden kulunu unutmadı. Sağlığı, ailesi, bereketi yeniden verildi. Bu kıssa bize şunu öğretir. Sabreden kazanır.
Hazreti İbrahim'in duası kabul oldu. Yaşlılık döneminde mucize gibi bir evlat doğdu. İsmail'den sonra ikinci bir kutlu nesil, İshak, ASS, çocukken bile kalbi nurla doluydu. Yumuşak huylu, sabırlı ve adil bir lider oldu. O günlerden bugünlere tek bir mesaj kaldı.